Sevgili izleyiciler, bugün Rafinera markasının yaratıcısı genç girişimcilerimizden Didem Altınbaşak Tulgan'la beraberiz. Didem Hanım, nasılsınız ilk olarak?
Teşekkür ediyorum, çok mersi.
Didem Hanım, aslında sizin Rafinera'yı yaratma süreciniz biraz ihtiyaçtan dolayı doğmuş ve hani sonrasında da büyük bir markalaşmaya doğru gitmişsiniz. Bu süreç nasıldı? Sizden bir dinleyeyim mi ben?
Bir hamilelik süreci geçirdim ve bu hamilelik sürecinin sonucunda bazı yaşadığım medikal problemler oldu. Ve yurt dışına gittim. Daha önce de orada yaşıyordum zaten ve orada doktorum beni böyle bir servisle tanıştırdı. Bu servis benim gerçekten hayatımı kurtardı çünkü bu hamilelik sürecinde 25 kilo <laughs> almış durumda Türkiye'ye geri döndüm. Ve Türkiye'de araştırma yapmaya başladım. Hani bu servisin İstanbul gibi bir metropolde olmama ihtimali bana çok düşük geldi açıkçası. Fakat sonunda olmadığını fark ettim. O dönemde de ilaç sektöründe çalışıyordum. Ve kurumsal hayatı bir tarafa bırakıp neden bu yok deyip Rafinera markasını oluşturdum.
Şimdi dilerseniz Didem Hanım biraz da Rafinera'yı tanıtalım. Hani bildiğim kadarıyla 6 menü var ve bu 6 menüyü siz müşterilerinizin isteğine göre sabahtan hazırlayıp müşterilerinizin kapısına bırakıyorsunuz. Peki bu 6 menü neye göre detaylandırılıyor? Nasıl bir ayrıştırma yapıyorsunuz?
Rafinera aslında Türkiye'nin ilk ve tek kişiye özel beslenme planı servisidir. Beslenme planı servisi derken amacımız aslında şu. Kişilerin besin anlamında zorlandıkları, organize edemedikleri şeyleri biz onlara servis edip onların hayatını kolaylaştırmayı hedefliyoruz. Bu anlamda ekibimizdeki diyetisyen ve sağlıklı yaşam danışmanlarıyla birlikte çalışıyoruz. Ve onların gözetiminde kişilerden aldığımız çok ayrıntılı bilgiler doğrultusunda günlük almaları gereken kalori miktarını çıkartıyoruz. Tabii ki bu kişinin hangi pakete dahil olmak istediğine göre değişiyor. Kişi kilo vermek istiyorsa farklı bir kalori miktarı, sağlıklı beslenmek istiyorsa veya hamileyse farklı miktarlar çıkabiliyor. Bizim özelliğimiz bu kalori miktarları tek başına yetinmeyip bu kalorinin karbonhidrat, protein ve yağ dağılımını yapıyor olmak.
Hı hı.
Gün içinde kalori sadece kalori üzerine gidiyor olmanın çok da etkin bir sonuç doğuracağına inanmıyoruz.
Hı hı.
Bizim için esas önemli şey bu kalorinin karbonhidrat, protein, yağ dağılımını yapabilmek diyoruz. Bu çalışmalarda diyetisyenlerimiz tarafından yapıldıktan sonra bizim kendi endüstriyel mutfağımızda yemeklerimiz son derece hijyenik yerlerde, son derece hijyenik bir ortamda hazırlanıyor. Ve kişiye özel olarak paketleniyor ve her sabah kişilere teslim ediliyor. Bu noktada gerçekten kişiye özel bir çalışma yapıyoruz. İki kişi aynı yemeği yeseler bile karbonhidrat, protein, yağ değerleri birbirinden farklı olduğu için tamamen içindeki kullanılan yağ gramajı da birbirinden farklı olabiliyor. Veya kişinin diyabeti vardır veya besin tolerans testi yaptırmıştır. Ona göre yememesi veya hiç sevmediği ürünler vardır.
Hı hı.
Bu ürünler vardır. Bunlara göre de kişilerin menülerini düzenleyebiliyoruz. Örneğin kişi dedi ki ben domates yemiyorum, ben bamya yemiyorum, ben nohut yemiyorum. Bize bunu söylediği noktada biz tamamen buna özel olarak menülerini organize edebiliyoruz.
Ve bu şekilde her sabah kişilere paketlerini teslim ediyoruz. O paketin içinde sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği ve iki tane de ara öğün oluyor. Bu bizim standart paketimiz. Fakat kişiler kendi ihtiyaçlarına yönelik olarak ben sadece öğlen yemeği istiyorum, ben sadece ikinci ara öğünümü istiyorum, ben bir öğlenimi, bir ara öğünümü, bir akşamımı istiyorum gibi taleplerle bize gelebiliyorlar ve bunları da kolaylıkla karşılayabiliyoruz.
Hı hı. Bir de hani 30 gün boyunca bir yediğini bir daha tekrar yemiyor. Onu da biliyorum değil mi?
Yemiyor. 30 gün boyunca bir yediğini bir daha asla yemiyor kişiler.
Hı hı.
Çünkü buradaki mantığımız da şu. Özellikle belli bir beslenme programına giren kişinin hani en büyük sıkıntısı sürekli aynı şeyleri yemek zorunda olmak ve özellikle biz yoğun temposu olan kişileri hedeflediğimiz için bu kişiler bu yoğun temposundan dolayı gerçekten alternatif yiyecek bir şeyler bulamıyorlar.
Hı hı. Evet. Doğru.
O noktada biz de diyoruz ki bir kere yediğiniz yemeği size bir ay sonra ancak bir daha tekrarlayabiliriz. Bu süre boyunca mevsiminde tercihen ağırlıklı organik olarak farklı farklı yemekler size servis edeceğiz diyoruz. Bu 5 öğün içinde geçerli. Yani aslında bizden 5 öğün yemek alan biri 151 ay içinde 150 farklı çeşit yemek tatmış oluyor.
Hı hı. Evet. Şimdi ana ekibin 4 kişiden oluştuğunu biliyorum. Bir tanesi gurme bir şefiniz var. Bir tane müşteri koordinatörünüz var. Bir tane diyetisyeniniz var. Bir de siz marka yönetimini ve artık hani bütün organizasyonu yapan isim ve hani marka yaratıcısı kişi. Peki hani Rafinera'da gün nasıl geçer? Çok hızlı bir temponuz olduğunu biliyorum ama sabahtan akşama kadar yemek pişiyor mu? Çalışanlara tabii daha çok yönelik çalışan bir şirket ama nasıl geçer gününüz? Onu nasıl anlatırsınız?
Aslında Rafinera'yı ilk kurduğum zamanlarda bir aşçımız ve bir de ben vardık. Hani bu <laughs> noktadan geldik diyebilirim. Şu anda beyin ekibi olarak söyleyebileceğim, genel operasyonumuzu kontrol eden evet 4 kişilik bir ekibiz. Fakat bunun altında mutfak ekibimiz, operasyon ekibimiz, muhasebe vesaire gibi farklı departmanlarımız da olduğu için aslında ekibimiz 15 kişiden oluşuyor şu anda.
Hı hı.
Gün içinde yoğun bir tempoda çalışıyoruz. Yani hani keyifli ama yoğun. Çünkü hani gerçekten keyifli bir iş yapıyorsunuz. Kişiye özel bir şey yapmanın ayrı bir zevki var. Butik bir şey yapmanın da farklı bir tadı var gerçekten.
Hı hı.
Hani gün içinde sabah başlıyoruz. Kişilerin menüleri yazılıyor. Hani istemedikleri, istemedikleri müşterilerimize telefon açmalar, bu kişilerle diyetisyenimizin yaptığı görüşmeler, diyetisyenimizin bize hizmet alan kişilere yaptığı takip sistemi. Bu şekilde geçiyor. Gün boyunca evet yemekler de pişiyor, ayrı bir operasyon olarak, bizim mutfak operasyonumuz olarak devam ediyor. Bu şekilde.
Şimdi Rafinera'nın gelişim süreci de enteresan. Hani pazarlamada en önemli pazarlama metotlarından biri word of mouth marketing. Yani hani kulaktan kulağa, dudaktan dudağa yayılma politikasıyla büyümüş. Peki hani burada da en önemli etken tabii müşterilerin aşırı memnun kalması hizmetten. Peki hani franchising gibi bir şey düşünüyor musunuz? Sonuçta Türkiye'de ilk ve tek şu anda Rafinera. Nasıl bir gelecek politikanız var?
Ağızdan ağza yayılma yöntemi Bizim ilk politikamızdı açıkçası. Hani ben de pazarlamadan gelen bir kişi olarak en etkili pazarlama yönteminin ağızdan ağza ve referans üzerine olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Rafinera'da da verdiğimiz hizmet vermeyi planladığımız kitle olarak baktığımızda en önemli faktör buydu gerçekten. En önemli kullanabileceğimiz araç buydu. Burada bizim için en önemli şey müşterilerimizi, gerçekten bizden hizmet alan kişileri memnun edebiliyor olmak.
Hı hı.
Sonuçta öncelikle bir hedefleri var. İşte kilo vermeye yönelik, hamileyse ona göre, ona yönelik, işte diyabeti varsa ona yönelik bir hedefleri var. Bu kişiler bu hedeflerine ulaşırken bizden destek alıyorlar ama aynı zamanda da onlara daha keyifli bir süreç yaşatmamız, lezzetli yemekler yedirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu anlamda da referanslar bizim için çok çok önemli bir noktayı belirledi. Bunu yaparken zaten ilk başta Rafinera daha hiç kurmadan, daha hani hayata pazara geçirmeden önce zaten 30 kişilik bir grup yaptık ve o gruba kendimizi denettik ve test ettirdik.
Hı hı.
Hatalarımızı gördük, ona göre bir sürü farklı şeyimizi düzelttik ve operasyonumuzu ona göre şekillendirip öyle hayata geçirdik.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla o ilk baştaki 30 kişilik grubun da bu noktada bize çok büyük faydası olduğunu düşünüyorum. Öbür taraftan farklı planlarımız tabii ki var. Rafinera 3 sene içinde oldukça hızlı bir yol aldı.
Hı hı.
Türkiye'de bu işi yapan tek firma olmanın, hani bu pazarı yaratan firma olmanın avantajlarını tabii ki yaşadı. Bu anlamda da franchising görüşmeleri çok fazla yaptığımız bir şey. Çok fazla özellikle farklı şehirlerden franchising almak isteyen kişiler var. Onlarla görüşmelerimizi yapıyoruz ve planlarımıza göre bir terslik olmazsa diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Bu sene, bu yaz sonunda bunlarla ilgili çalışmalarımızı tamamlamış olacağız diye tahmin ediyorum. Öbür taraftan bir de bizim corner projemiz var. Yani paketli, sağlıklı ve kalori kontrollü ürünler. Türkiye'de böyle bir ürün gamı servis veren, bunu üreten firma yok maalesef. Bizim buradaki hedefimiz Rafinera artık hani sağlıklı ve katkı maddesiz bir ürün olarak artık kişilerin kafalarına birazcık da olsa yazılmaya başlandı.
Hı hı.
Bu anlamda da farklı bir çalışmaya başladık. Divanlarla ortak bir çalışmamız var. Ve burada da tamamen standart ürünler, hani kişiye özel kalori hesaplaması yapılmamış ama standart ürünler, paketli ürün olarak sandviçlerimiz, salatalarımız, çeşitli ara öğün alternatiflerimiz, işte ne bileyim hiç un kullanılmadan yapılan çeşitli kurabiyelerimiz, gluten intoleransı olanlara yönelik gibi farklı bir ürün gamıyla bu tarafımızda hayata geçirmiş bulunuyoruz yaklaşık 2 aydır.
Hı hı. Hı hı. Şimdi aynı zamanda siz Rafinera markasıyla Endeavor girişimcisi de seçilmişsiniz. Genç girişimcilere ne gibi önerileriniz olabilir?
Endeavor Etkin Girişimci Destekleme Derneği aslında gelişmekte olan ülkelerdeki girişimcileri desteklemeye yönelik kurulmuş bir dernek. Tüm dünyada var olan bir dernek.
Hı hı.
Türkiye'de şu an Yönetim Kurulu Başkanlığı Özcan Tahincioğlu'nun yaptığı bir dernek ve sistem şu şekilde çalışıyor. Başvuruyorsunuz ve bu başvurunun sonucunda belli kriterler var. Bu kriterleri geçtiğiniz noktada önce bir Türkiye elemesine giriyorsunuz.
Hı hı.
Bu Türkiye elemesinde geçtiğiniz zaman global bir ISP denen global bir eleme sürecinden geçiyorsunuz ve bu süreçten de geçtikten sonra tüm dünyadan olan hani girişimcilerin olduğu bir süreç. Endeavor girişimcisi seçiliyorsunuz. Ben de geçen sene Rafinera ile birlikte Endeavor girişimcisi seçildim ve bu sürecin sonunda da Ali Bey, Ali Koç firmamızın mentoru oldu. Dolayısıyla onunla beraber de çok fazla bir yol kat ettik aslında. Çok da büyük faydası oldu diyebilirim. Girişimcilere nasıl önerilerim olur? Gerçekten hani burada en önemli şey disiplinli olmaları diye düşünüyorum. Ne yapmak istediklerini bilmeleri ve sabırlı olmaları gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ama en önemlisi gerçekten belli bir outline çıkarıp onun üzerine yani bıkmadan, usanmadan ve pes etmeden çalışmaları gerektiğine inanıyorum.
Hı hı. Didem Hanım, çok teşekkür ediyorum bize vakit ayırdığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Bir sonraki söyleşimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.